Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Crazy Craft'ın ikinci bölümünde. Bismillah. Arkadaşlar, yüreğim ağzıma indi. O size bahsettiğim hayalet. Yüreğim yemin ederim ağzıma indi. Of. Korktum oğlum, dedim o nedir öyle. O hayalet de zaten kuyruğunu gördüm sonra. O uyarı sinyali de şeymiş arkadaşlar. O hayaletin. Şimdi şey yaptım. Gelin lan. Ama bir ciddi çok korktum. Yine poz vermek istiyorum. Abi çok havalı lan bu kılıç. Çok sevdim. Şimdi ne yapalım? Ev yapmıştık. Bu bölümde boss. Bu ay yine mi? Yine verdi ama oyun şeyde kolay da gelmez. Şuradan böyle geldi oğlum, korktum ya. En azından ejderha değil. Oğlum ilk bölüm boss kesecektik. Şimdi envanteri biraz boşaltalım. Bayağı bir korktum ya. Şu an kalbim <laughs> durmuş gibi. Bu bölüm ne yapacağımızı bilmiyorum. Boss kesmek istemiyorum şimdi. Bu lazım, bu lazım. Bunun için o boss'u kesmem lazım. Bunlar yapılıyor. Bir dakika. Bütün malzemelere sahip değilsin. Şimdi yatak mı yapsak acaba? Yine mi? Kapıyı açtığımda mı? Kureyş kabilesi. Bir de en sevmediğim yaratık o hayaletler. Hayvan gibi dalıyorlar adama.
Bu sadece kalkan için mi kullanıyor acaba bu kılıç? Zaten 5. bölümde ilk arkadaşlar ilk yapacağımız süper kahramanı pek emin değilim. Superman istiyorum, Aquaman istiyorum. Bir de Flash istiyorum. Bu üçünün arasında kalmışım. Siz istediğinizi yoruma yazarsanız da sevinirim. Onu yapacağım çünkü. Şöyle keseyim. Şeker. Şeker yiyiliyor mu acaba? Biz ne yapacağız bu bölüm? Ne yapacağımızı bilmiyorum. Biraz bu buraları gezelim. Şu dağa tırmanalım. Bir aklıma bir şey geldi. Abi harita yanımda mı? Hayır. Mor yere gidecektim. Aa, hava sisli. Şuraya bakın. Şu yuvarlak yere sisli gözüküyor. Hemen haritayı alayım, mor yere gideyim çünkü yapacak aklımda hiçbir şey yok. Ve haritam yok. Haritayı diğer serverda yapmıştım. Kapatayım kapıyı. Şunlar ne acaba? Ben niye onu öldürüyorum lan? Büyüsünü öldüreyim. Bir dakika. Ağza vuramıyor. Vur lan. Adam sansa vur. Adam sansa vur. Kılıcı yedim. Şimdi vur. Tek attı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Block Launcher'a girdim herhalde, Block Launcher'a bir şey oldu. Crazy Craft. Bir evimizi inşa ediyoruz.
Gizli. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şey yaptım 2 dakika. Buraya gidiyorduk lan, ben niye eve geri dönüyorum? Bu bölüm yatak yapalım. Oyunun zoru alsam hayalet gelir. Belki size gösterme fırsatım olur. Kalkanı da kullanmış olur. Kılıcı da güzel bir şeyin üzerinde kullanmış olur. O hayaletler adı neydi? Köylüyü öldürünce şey oluyormuş. Zombi köylü. Aa, bu yiyecekmiş. Tuhaf. İçeceğe benziyor. İşte şurada bir yaratığımız var. Boss. İlk boss'umuzu alıyoruz. Abi yanına yaklaşmaktan korkuyorum, yemin ederim. Oy, boş ver. Korkuyorum, evde boss dolmuş. Şu hayalet bosslardan da korkuyorum baya. Şuna dalsak mı? Aynen dalalım ya. Ne olacak? Örümceğe özenmiş zaten Spider. Spider 2 dakikada alınan bir şeylerden. 2 dakikada alınan diyor ama adam güçlü. Bu arı. Arıya benzetmişler arkadaşlar bu boss'u. Abi hadi. Boss. Evet orada. Arkadaşlar ilk boss'umuzu alacağız böyle. Göstereyim, bu bana dalmaz. Gel lan. Bok vurursun. Vurma. Hayvan. Evet. Aldık ilk boss'umuzu aldık. İlk boss'umuzu aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk boss'umuzu aldık. Ve arkadaşlar. Lan kalk. Ve ilk boss'a özel bir 10 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Ve boss aldık lan abi. Bal çıktı içinden. Bal çıkıyor. Bal. Ciddi bal çıkıyor. Buna özenen hiçbir yaratık yok. Dinozora özenen bir tane var arkadaşlar. 2 metre boyunda bir şey. Onu göstermek bile istemiyorum. O kesin çok beter bir dalışı vardır onun bize. Bir dinozor gibi uzun boy. İlk boss'umuzu aldık. İkinci boss'u ne zaman alırız ve ben korkudan onu kapatacağım çünkü hayalet. On boss sandım lan onu. Hayaleti öyle bir takmışım ki. Şöyle gelelim. Hemen önümüzde de maden var. Maden oraya ineriz. Şimdi bizim bu boss'la bu yapılıyor. Yemek yapabiliyoruz. Hiç, bu ne? Bu sarmaşık ve bu. Bu böcek lazım. Abi böcek nasıl yapılıyor? Yatak da lazım. Ama ev çekeyim. İlk boss'umuz güzeldi ama. Lan ben yine mi unuttum o şeyi? Kazmayı unuttum. Şunları açıp kapatınca iskeleton sesi geliyor. Gidin madene gidelim. Kil. Bunun gerçek adı ne acaba? Dur bakalım. Ne Türkçesi? Gerçek adı. Kil. Normal adı mı kil lan bunun? Bu maden sağlam değil. Kil bloğu. Lan blok değil mi bu? Öf, boş ver. Kafayı takmayayım. Etraf. Şu dağı araştırdık. Şunu araştırdık. Şu ormanın derinliklerinde de gidelim. Yok gitmeyelim. Diğer bölümde gidelim. Bu da bu 11 dakika olsun video.
Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki 2 dakikanızı ayırıp like atın. 10 like gelirse beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Videoyu paylaşın, yorum atın ve bay bay.